Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünlük videomuzun konusu olan evde spor yapma. Ucuz maliyetli, biliyorsunuz piyasada tüm ürünler çok pahalı olmaya başladı. İnsanların aldığı maaş da belli. Bu yüzden e, dört tane malzeme alarak evde nasıl kendinizi geliştirebilirsiniz ve vücudunuzu fit tutabilirsiniz onu göstereceğim. Bu malzemeler toplam sekiz yüz T L tuttu ve Decathlon'dan kaliteli ürünler alarak bunu sağladık. Şimdi isterseniz ürünleri tanıyalım. Videonun sonuna doğru da fişini göstereceğim size. Buradan fiyatlarını inceleyerek size uygun olan ürünü kendinize de temin edebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci ürünümüzden bahsedeceğim. Ee, Dynamic markasının egzersiz tekerleği ürünü. Bu ürün karın ve omuz kaslarını güçlendirmek için kullanabilirsiniz. Şu şekilde ürünü isterseniz açalım. Şu şekilde üst tarafını açıyorum. İki tane şu şekilde tekerlekler çıkıyor. Bu tekerleklerin ekstra olarak karşıdan tutmak için bir tane kol çıkıyor. Şu şekilde takıyorsunuz. Öbür tarafa da kendi kolunu takaraktan kullanıyorsunuz. Bunu nasıl yapılacağını göstereceğim size. Şu şekilde silikonlu tabana sahip, e, yere yapışır ve kaymaz. İki tarafla da şu şekilde bisiklet e, tutma kolu gibi tutabiliyorsunuz. İleri geri yaparaktan kendinizi karın kasları ve omuzları güçlendirebiliyorsunuz. Bu ilk ürünümüz. E, bu ilk ürünümüz ortalama dört yüz yirmi T L'ye almışız. E, çok güzel ve karın kaslarını çalıştırabileceğiniz bir ürün. Şu şekilde. Şimdi bundan sonra ikinci ürünümüze geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci ürünümüze geçiyoruz. Ee, bu şekilde bir kalça bandımız var. Esnek bir yapıya sahip. Şu şekilde görebilirsiniz. Bununla, e, arka tarafta gösterdiği gibi, e, kalça hareketleri var. Bu kalça hareketlerini evde yaparak, e, vücudunuzu tekrar geliştirebilirsiniz. Çok güzel bir ürün. E, kaliteli bir yapıya sahip. E, isterseniz kirlendiği zaman ya da terlediğiniz zaman bunu makineye atarak yıkayabiliyorsunuz. Şu şekilde esnek bir yapıya sahip. İkinci ürünümüz de bu şekildeydi. Şimdi diğer ürünümüze geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü ürünümüze geçiyoruz. Buna geçmeden diğer ürünün, yani ikinci ürünün fiyatını söylemedim. Esnek kalça bandı olan ürünün yüz seksen T L idi. Bilginiz olsun. Bu tabii ki de mat. Mat kullanmadan evde çalışmak biraz zor oluyor. Şu şekilde bir matımız var. Bu matı da yüz T L'ye aldım. Şu şekilde açalım. Bir kontrolünü yapalım. Hem de zaten kullanacağız. Şu şekilde güzel. Ortalama fiyatı, fiyatı da çok uygun. Bunu isterseniz dışarıda da kullanabilirsiniz. İsterseniz zaten evde kullanacaksınız. Bu şekilde çok güzel bir ürüne sahip ve yapısı güzel. Bu da tamam. Diğer son ürünümüze geçelim. Evet, son ürünümüz küçük ama çok etkili bir ürün. E, tabii ki de ip. Atlama ipi olarak geçiyor. Decathlon'dan aldım. E, Dom Yos markaymış. üç metre uzunluğa sahip. Şu şekilde bunu da açalım hemen.
Güzel bir ürüne benziyor. Bu başlangıç seviyesi için iyi bir ip. Yani gidip bin lira, iki bin lira verip bir ip almaya gerek yok. Başlangıç seviyesi için bu ip yeterlidir. Bu ip de fiyatı altmış T L. Çok uygun bir fiyatı var. Bu iple tüm işinizi görebilirsiniz. Evde veya dışarıda da kullanabilirsiniz bunu. Yapısı da güzel, kaliteli bir ürün. Bu şekildeydi ürünlerimiz. Şimdi bunu isterseniz test edelim hepsini. Evet arkadaşlar, ürünlerin fiyatını göstermesem olmaz. Tarihi görüyorsunuz, yirmi üç sıfır beş. Bugün tarihiyle aldım. İstiklal Caddesi'ndeki Decathlon'dan aldım. Ürünlerin fiyatı bu şekilde. Esnek kalça bandı yüz seksen T L, siyah mat yüz T L, Dynamic Egzersiz tekerleği dört yüz yirmi T L, atlama ipi altmış T L, onar T L'likte bar almışım. Bu şekilde tüm fiyat toplamı olarak da yedi yüz seksen beş T L. Videonun başında sekiz yüz T L demiştim ama yedi yüz seksen beş T L'ymiş. İndirimlerle bu şekilde, bilginiz olsun. Bu ürünleri almak istiyorsanız hemen vakit kaybetmeden vücudunuz için yatırım yapın. Evet arkadaşlar, ürünleri yerlerine koydum. sekiz yüz T L'ye bence yapılabilecek en iyi aktivitelerden bir tanesi bu şekilde. Ee, ürünlerin hepsi kullanışlı ve, e, uygun fiyatlı. Bu şekilde siz de alıp deneyebilirsiniz. Şimdi hepsini test edelim. Evet arkadaşlar, Dynamic Egzersiz tekerleğiyle başlıyoruz. Bu şekilde tekerleği aldım. Dizlerimi yere koydum. Ayaklarımı arkadan birleştirdim. İleri doğru gidiyorum. Sonra tekrar geri. İleri doğru geliyorum. Tekrar geri. İleri doğru geliyorum. Bu aleti şu şekilde kullanarak hem karın bölgenizi hem de sırt bölgenizi geliştirebiliyorsunuz. Şimdi diğer aletimize geçelim. Evet arkadaşlar, burada kalça bandımız var. Bunu da şu şekilde bacaklarımızdan geçiriyoruz. Geçirdikten sonra şu şekilde durduk. Squat hareketi olan hareketimizi yapıyoruz. Otururken bacaklarımızı açıyoruz. Kalkarken kapatıyoruz. Açtık, kapattık. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ekstra olarak da bu şekilde yana yatarak da ayaklarınızı yukarı kaldırarak esneme hareketleri ve bacak hareketlerini çalıştırabilirsiniz. Bunun yanında bir Kegel egzersizi var. Şu şekilde yatıyorsunuz. Bacaklar önde.
Kalçanızı kaldırarak Kegel egzersizini yapıyorsunuz bu şekilde. Bu bantla birkaç hareketi kombinasyon yaparak da vücudunuzu çalıştırabilirsiniz. Esnek bir hareketle. Evet arkadaşlar, yeni aldığım ürünler odamda bu şekilde yer edindi. Haftada üç ya da dört gün, maksimum beş gün olacak şekilde birer saat gün boyunca çalışırsam yeterli olacaktır. Vücudumu dinç tutacaktır. İşten yorgun geldikten sonra tekrar spor, spor salonuna gitmek biraz zor oluyordu. Bir de biliyorsunuz yaz geldi, sıcak, spor salonlarında da rahat edemiyoruz. O yüzden kendi evimde yapmayı daha çok tercih ediyorum. Hem de e, tasarruf olarak görüyorum. E, bu yaptığımız spor tabii ki de e, çok ağır kütlelere gelemeyeceğiz. Ama e, vücudumuzu aktif ve fit tutabiliriz bunlarla. E, ekstra olarak dışarıda koşuya gidebilirsiniz, yüzebilirsiniz. E, deniz varsa bulunduğunuz şehirde. Bu şekilde kendinizi daha dinç tutabilirsiniz. E, yeme içme olarak da e, şekerli ve tuzlu gıdalardan uzak duruyoruz. E, ekstra gazlı içecekleri tüketmemeye dikkat edin. E, bu kadar. Gerisini zaten vücudunuz e, görünce siz tatmin olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Videoyu tekrar beğenip like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.